Uğraşayım biraz, yani uğraşayım. Şimdi Murat Bey'e geldik sabahtan, yükümüzü yükledik. Murat Bey'e geldik. Bugün cumartesi olduğundan dolayı memurlar ve gümrükçü arkadaş 2'de geliyormuş. 2'de gelince mecburiyet karşısında senin 8'de gelmen hiç önemi yok. Senin 8'de gelmen boşu boşuna. Yani onun için fazla fazla acele etmenize gerek yok. Siz ne kadar acele ederseniz edin, kendi bildiğini okuyor. Herkes kendi bildiğini okuyor. Onun için minivanlar burada sıralarına işte spedisyoncu arkadaşlarının ondan sonra şeylerini bekliyorlar. <laughs> Keyiflerini <laughs> keyiflerini bekliyorlar. Biz bir minivancı olarak geldik. Yükümüzü yükledik. Ondan sonra geldik. Geldik arkadaşımızın, dostumuzun gelip bize yardımcı olması için bekliyoruz vallahi ama maalesef cumartesi olduğundan dolayı spedisyoncu arkadaşlar 2'de geliyormuş. 2'de verdim evrağı. Verdim evrağı işte ben de bir dolanayım dedim. Hem size biraz içerik üretmeye çalışayım hem de bir dolanayım dedim. Ne yapalım? Allah esirgesin, kaza bela vermesin. Biz çalışma gayretindeyiz. Ama olur, ama olmaz. Ona bir şey diyemem. Ama inşallah bir zarar görmeden çalışırız. Burada tabii gezerken insanları görüyorsun. Biz daha evvelden bir karşılaşmıştık. Bir Günay abim var. Ondan karşılaşmıştık. Biraz sohbet etmiştik. Onun arabasının yanına doğru bir yürüyeyim bakayım. Belki kendini görürüm. Belki size bir merhaba der. Minivan dostları. Size belki bir merhaba derse. Onun için bıyıklarına bakın maşallah sübhanallah. Yani öyle hoş bir adam ki hem hoş sohbet hem aklı başında. Ondan sonra sizin gibi dostlarımızın olmasından mutluluk duyuyoruz. Günay abi. Selamun aleyküm. Nasılsın? Hep sen mi atıcın kurban olduğum video?
Hayırdır? <laughs> At abi at.
Vallahi ben de ufak ufak eğleniyorum. Bir minivan işi olarak bir şeyim var. YouTube kanalım var. Ufak ufak paylaşıyorum abi.
Yakışır abi.
Abi ama senin yaptığın şeyler çok harika.
Ne gibi?
TikTok'ta paylaşıyorsun abi. Çok bakıyorum yani. Hoşuma da geliyor yaptığın işler. Güzel, güzel içerik üretiyorsun ve müziklerin çok hoş.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şimdi Ramazan olmasa öbür yaptığın şey <laughs>
<laughs> Aynen.
yaptığını da öveceğim maşallah subhanallah. Yani seçkin seçkin bir adamsın.
Sağ ol abi.
Abi minivan işinde kaç senedir belli bu işi yapıyorsun?
10 sene.
Günay abi.
10 sene.
Maşallah. Araba senin olduğunu tahmin ediyorum zaten.
Evet.
Ben bir sefer konuşmuştuk.
Evet abi.
Hatırlarsan bir sefer de Adana'da konuşmuştuk.
Aynen.
Bir Portekiz'de de ben bir sıkışmıştım.
Yol sıkıntısı vardı.
Bir yol sıkıntısı vardı. Seni aramış konuşmuştuk abi Günay abi.
Evet.
Allah'ım esirgesin.
Baş tacısın abi.
Sen de baş tacısın abi. Nereye gidiyorsun şimdi Günay abi?
İsviçre.
Allah işini İsveç'e mi gidiyorsun?
İsveç.
Allah işini gücünü rast getirsin abi.
Amin cümlemiz.
Kaza bela vermesin. İnşallah çıkarsak beraber devam ederiz.
Oğlum uyar.
Kapıkule'de 24 saat diyorlar ha. Haberin var mı?
Tamam uyar. Video çekeriz orada bol bol. <laughs>
<laughs> Abi sen söyle, ben senin videolarını da çekerim abi. Senin kamerayla.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Olur mu? Peki abi. Kanalıma geldiğin için çok teşekkür ederim. Allah seni kazadan beladan esirgesin.
Amin amin cümlemize.
Gidersek beraber gideriz inşallah abi.
İnşallah.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Bay bay. Vallahi işte öyle bir şen bir adam. Günay abi çok kaliteli bir adam. İşte arabası. Maşallah subhanallah. Atam arkasında çok güzel bir fotoğraf işlemiş. Arabası da çok fevkalade güzel bir arabası var. Kaliteli bir insan. Yani tabii bu işi yaparken böyle insanlarla da karşılaşıyorsun. Karşılaşmıyor desek yalan söylerik. Kaliteli insanlarla işleri güçleri rast gelsin. Ya işte uğraşılıyor. Uğraşılıyor. Kaliteli insanlarla karşılaşıyorsun. Ondan sonra yani bu işte devam ediyor. Allah esirgesin. Ben şimdi kamerayı çevireyim, içeri gireceğim. Muratbey gümrüğüne geldik. Maşallah subhanallah. Kafeteryamız. İnsanlar kafeteryada maşallah subhanallah. Ramazan kime gelmiş belirsiz. Ramazan, biz alt katı inelim. Ramazan ama şey yapıyor. Murat Bey de çok kibar bir düzeni olan, ondan sonra muntazam bir düzeni olan bir market. Çok harika. Ne ararsanız, ne ararsanız bulursunuz. Şoför arkadaşların ihtiyaçları buradan karşılanıyor. Muntazaman güzel, güzel, harika bir düzeni var. Bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Market işte her yerde, işte bu özellikle şoförlere hitap eden yerlerde marketler fevkalade.
Ne ararsan bütün malzemeleri, şoför arkadaşların ihtiyaçları, insanların ihtiyaçları, ne ararsan ne ararsan bulunuyor. Fiyat konusunda Türkiye'deki fiyatın aynısı. Hiç farkı yok. Burada bir Türkiye saati ama yani şoförlerin olduğu yer biraz daha ekonomik oluyor. Onun için biz de ufak bir marketin içine gezinelim dedik. Tabii fiyat konusunu hiç alabildiğine değişik. Sağ olsun kardeşim de bize yardımcı oldu. Türk bayrağının altında maşallah subhanallah yakışıklı bir beyefendi. İlgi ve alakasından dolayı çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Muratbey Gümrüğü'nde camiye girip bir caminin güzelliğine bir bakalım. Harika bir cami. Harika bir cami. Yaptıranın geçmişine rahmet.